Herkese merhaba. Ben Zehra Nur Gültekin. Marmara Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği öğrencisiyim. Bugün sizlerle çoklu zeka kuramı hakkında konuşacağız biraz. Çoklu zeka kuramının ne olduğundan, çoklu zeka kuramı başlığı altında görsel zekanın ne olduğundan ve görsel zekaya yönelik etkinliklerden bahsedeceğiz. Öncelikle çoklu zeka kuramına bakalım. Çoklu zeka kuramı Harvard Üniversitesi'nde bilimsel çalışmalar yapan Amerikan psikolog Howard Gardner tarafından öne sürülen bir yaklaşımdır. Bu yaklaşıma göre insan zekası sekiz alt kategoriye ayrılıyor ve dokuzuncu alt kategori üzerine de çalışmalar başlatılıyor. Mevcut sekiz alt kategori insanın sahip olduğu zekasını hangi alanlarda daha etkin kullanabildiğini gösteren veya bunu sınıflandıran zeka türlerinden oluşmaktadır. Gardner zekayı içinde yaşanılan toplumda faydalı bir şeyler yapabilme kapasitesi, her insanda kendine özgü bulunan yetenek ve beceriler bütünü olarak tanımlamaktadır. Kişi bu becerisini bulunduğu ortama, mekana ve zamana göre geliştirir. Her birey sahip olduğu zekalarla birlikte farklı bir öğrenme, problem çözme ve iletişim kurma yöntemine sahiptir. Ayrıca Gardner çoklu zeka kuramına göre her insanın özel yetenek alanları ve zekasını kendine özgü kullanma biçimi vardır. Ve her zeka çeşidinin dinamik olup geliştirilebilir olduğunu belirtmektedir. Günümüzde eğitim ve psikoloji alanındaki gelişmelerle birlikte zekaya ilişkin görüşlerde önemli değişiklikler olmuştur. Klasik testlerin çocukların zeka ölçümünde yeterli olamayacağı, onun yerine potansiyel yeteneklerinin de ortaya çıkarılması gerektiği görüşü artık hakim olmaya başladı. Gardner, bireylerin aynı düşünüş tarzına sahip olmadıklarını ve bu farklılıklar dikkate alınarak verilen eğitimin de daha etkili olacağını belirtiyor. Zeka herhangi bir performansta, üründe veya problem çözme sürecinde sergilendiğinden sayısal olarak hesaplanması mümkün değil. Zeka çoğuldur ve çeşitli yollarla sergilenebilir. Zeka, öğrencilerin sahip oldukları gizli güçlerini veya doğal potansiyellerini anlamak ve onların başarmak için uygulayabilecekleri farklı yolları keşfetmek için kullanılır. Gardner'a göre çoklu zeka kuramının temelinde biyolojik ve kültürel boyutlar yer almaktadır. Zekanın gelişmesinde avantaj ve dezavantaj yaratan çevresel etkenler vardır ve bizim çevremizden soyutlanmamız, çevresel etkenlerden soyutlanmamız mümkün değildir. Bu yüzden zeka gerçek hayat durumlarından ve koşullarından soyutlanamaz. Ve bu çevresel etmenler kaynaklara ulaşım şansı, tarihsel, kültürel faktörler, coğrafi faktörler, ailesel faktörler ve durumsal faktörler olarak ayrılmaktadır.
Bu etkileşimler ve bunlara bağlı olarak zekanın değişik boyutları artırılabilir. Çoklu zeka kuramının alt kategorilerinde neler yer alıyor diye bakacak olursak, sekiz alt kategoriye ayrılıyor demiştik. Bunlar sözel zeka, mantık yani matematiksel zeka, görsel zeka, müziksel ritmik zeka, bedensel kinestetik zeka, sosyal zeka, kişiye dönük zeka ve doğal zeka olarak e, alt kategorilere ayrılmış durumda. Bu sekiz alt kategoriden biri olan görsel ve mekansal zekayı biraz incelemek istiyorum sizinle. Görsel ve mekansal zeka, resimler ve imgeler zekası ya da görsel dünyayı doğru olarak algılama ve kişinin kendi görsel yaşantılarını yeniden yaratma yeteneğidir. Şekil, renk, biçim ve dokunuşu ve bunları somut ürünlere dönüştürme yeteneklerini içermektedir. Görsel zeka bir bireyin objektif olarak gözlemleme veya görsel ve uzaysal fikirleri grafiksel olarak sergileme kabiliyetlerini içerir. Bu zekaya sahip olan insanlar renge, çizgiye, şekle, biçime, uzaya ve bu olgular arasındaki ilişkilere karşı aşırı duyarlı olurlar. Bu kişiler varlıkları veya olguları görselleştirerek veya renklerle ve resimlerle çalışarak en iyi şekilde öğrenme sağlarlar. Peki acaba görsel zekaya sahip olan kişiler hangi özelliklere sahip olabilirler? Şimdi buna bakalım. Bu zekası kuvvetli olan kişiler yüksek hayal gücüne sahiptirler. Resim, heykel gibi alanlarda kendini gösterme eğilimindedirler. Uzayda bulunan nesnelerin arasındaki etkileşim ve ilişkiyi kolayca anlamlandırabilme becerisine sahiptirler. Genelde sanat ve proje aktivitelerini, görsel sonuçları severler. Bir objenin farklı açılardan perspektifini anlayabilir ve onu zihninde rahatça canlandırabilir. Resim yaparak daha etkili öğrenirler. Neredeyse bütün sanatsal faaliyetlerden keyif alırlar. Motif, desen, şekil çizme konularında oldukça iyidirler. Yol bulma ya da puzzle gibi oyunlardan da zevk alırlar. Kolaylıkla yön bulma becerilerine sahip olurlar. Öğrendiği bilgileri somut ve görsel sonuçlara dönüştürürler.
Görsel zekaya sahip olan bireylerin genel olarak hangi özelliklere sahip olduğunu gördükten sonra akıllarda çocuklarda acaba görsel zeka nasıl geliştirilir sorusu beliriyor. Bu sebeple biraz da buna bakalım istiyorum. Öncelikle gö-, çocuğun görsel zekasını anlayabilmek adına çocuğun resim yapmaya teşvik edilmesi gerekmektedir. Örneğin, e, okulu bitince eve gelen çocuğa gününün nasıl geçtiğini resimlerle anlatması istenebilir. Sohbet esnasında olayları kendi düşünceleriyle canlandırması istenebilir. Ya da ödevlerini yaparken geometrik şekiller veya nota gibi görsel ikonlar kullanmaya teşvik edilebilir. Aynı şekilde görsel zekasını geliştirmeye katkı sunacak oyunlar oynamasını sağlamak da önemli bir faktördür. Örneğin çocukla birlikte satranç oyunu oynamak çocuğun görsel potansiyelini fark etmesini sağlayacaktır. Ve aynı zamanda çocuğun hafızasını da güçlendireceği için aslında satranç çok yönlü bir oyundur. Bir de görsel zekanın olmazsa olmazlarından biri olan gözlem var tabii ki. Bu aşamada çocuğun görsel zekasını geliştirmek amacıyla çocuktan gözlem yapmasının istenmesi gerekmektedir. Örneğin çocuktan okula giderken, eve dönerken ya da dışarıda gezerken herhangi bir alanda mümkün olduğunca binaları, panoları ve afişleri gözlemlemesi istenebilir. Eğer çocuk anaokulu ve kreş gibi okul öncesi eğitim veren bir kuruma gidiyorsa, resim aktivitelerinde neler yaptığına bakmakta ve onları incelemekte fayda vardır. Çünkü yapılan resimler çocukların hayal güçleriyle şekillenir. Aslında bir resim birçok şeyi ifade edebilir. İşte tam da bu nedenden dolayı çocuğun yaptığı resimlerin eleştirilmemesi gerekmektedir. Çocuk resim yaparken yanlış yaptığını düşünüp müdahale etmek ya da çocuğu eleştirmek, çocuğun hayal dünyasına, hayal kurma becerisine bir balta vurur. Çocuğun yaratıcılığını gösterebilmesi için destek görmesi gerekmektedir. Bir program geliştirilirken öncelikle konuyla ilgili hedefler belirlenir, sonrasında bir planlama sorusuyla da etkinlikler hazırlanır. Görsel zeka için de görsel şekilleri hayal etmeyi, renk, resim ve benzetmeleri nasıl kullanabilirim sorusuyla etkinlikler hazırlanmaktadır. Görsel ve mekansal zeka ile ilgili öğrenme etkinlikleri neler olabilir? Bunlar karikatür çizme olabilir. Hikaye ya da notları renklerle kodlama kolaylık sağlayacaktır.
Fikirleri tablo haline getirme olabilir. Yapboz hazırlama, hikaye panosu hazırlama, konuşulan ya da okunan bir şeyin resmini yapmak olabilir. Yazmayı seven bir arkadaşla birlikte bir resim kitabı hazırlanabilir. Hikayenin resmini çizme olabilir. Konuyla ilişkili ya da konuyu açıklayan resimler bulmak olabilir. Zihin haritası veya kavram haritası yapma, hikayedeki olayları sıralayan zaman çizelgesi ya da grafikler çizme olabilir. Harita, tablo ve şekil inceleme olabilir. Kamerayla kayıt yapmak gerçekleştirilebilir, video izlemesi sağlanabilir. Resimlerden yararlanarak tahminde bulunmaları istenebilir. Aynı şekilde slide hazırlama, duvar resimleri tasarlama, poster ve reklam, e, ilan gibi e, materyallerin hazırlanması istenebilir. Yapılabilecek etkinliklerden fen bilgisi adına örnek verecek olursam eğer şöyle bir örnek sunabilirim. Örneğin yandaki resimler dağıtılarak bu modellerden hangisi ya da hangilerinin elemente ait olabileceğini belirtmeleri istenebilir. Ve gelen yorumlar nedenleriyle birlikte sınıfça değerlendirilebilir. Bir başka örnek olarak da şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin fotosentez sürecinin çizilmesi istenebilir. Bunun boyanması istenebilir ve çizdikleri görselleri yorumlamaları istenebilir. Özellikle fen derslerinde öğrencilerden zihinlerinde canlandırdıkları yapıları ortaya çıkaran çizimleri yapmaları istenerek bu zeka alanının geliştirilmesi rahatlıkla sağlanabilir. Tüm bu bilgilere sahip olduktan ve yapılabilecek etkinlikleri gördükten sonra görsel zekayı geliştirmek çocuğa neler katar acaba? Buna da şöyle son bir kez toparlamak için bakalım istiyorum. Görsel zekası gelişmiş olan çocukların tiyatro, sinema ve resim gibi sanatlara ilgisi artar. Genellikle iyi resim çizerler ve iyi yorumlarlar. Yapboz oynamayı severler. Zihinlerindeki görüntüleri hızlı hatırlarlar. Gördüklerini kolay öğrenirler. Görsel zekasını geliştirmiş kişilerin de hayal gücü, e, hayal kurma yeteneği oldukça yüksektir. Görsel zekası gelişmiş olan çocuk yaşıtlarına göre daha hayalcidir. Kitap ya da dergi okurken kelimelerden ziyade görselleri inceleyerek öğrenir. Defterde bulduğu her boşluğu resim çizerek değerlendirebilir. Sanatsal etkinliklerden de oldukça zevk alır. Desen çizme ve boyama yapmakta oldukça başarılıdır. Harita okumayı da çok iyi yapabilirler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.